Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok güzel şekli olan, kolayca yapabileceğiniz harika bir portakallı kurabiye tarifi vereceğim. Ve tarif başlıyor. iki adet yumurta, birinin sarısını üzeri için ayırıyorum. Bir su bardağından yaklaşık iki parmak eksik pudra şekeri, bir paket vanilya ekledim. Ve bu malzemeleri şöyle bir karıştıracağım. Bu kurabiyeyi yaparken çok zevk alacağınıza eminim. Güzelce karıştırdım. Şimdi yarım su bardağı sıvıyağ ekliyorum. iki yemek kaşığı da bal ekliyorum. Bir portakal kabuğu rendesi. Rendenin küçük gözüyle rendeleyin lütfen. Ununu ekliyorum. Yaklaşık üç su bardağı un ekledim. Lütfen ununu kontrollü ekleyin. Tepeleme bir yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Çok az tuz ve bir pakette kabartma tozu ekledim. İlk başta spatulamla karıştıracağım ve daha sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Gayet yumuşak bir hamur olacak. Dediğim gibi lütfen unu kontrollü ekleyin. Ve spatulamı çıkarıp elimle yoğurmaya başlıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız ve yeni yüklediğim videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve hamurun kıvamını sizlere daha yakından gösteriyorum. Şimdi hamuru tezgaha aldım ve gördüğünüz gibi uzatıyorum. Hamurdan tam olarak eşit büyüklüklerde yirmi parça böldüm. Bölmüş olduğum parçaları küçük küçük bezeler haline getirdim. Böyle iri ceviz büyüklüğünde diyebilirim.
Bakın nereye gitti bakın.
Bu kurabiye şeklini ilk defa gördüm diyenler yorum yazarlarsa çok sevinirim. Bezelerin hepsini tuttum. Ve şimdi en sevdiğim an, bu kurabiyeyi yaparken inanın çok zevk aldım. Çok az un kullanıyorum. Unu az kullanmaya dikkat edin lütfen. Küçük bir merdane ile böyle avuç içim kadar açtım diyebilirim. Çok fazla değil. Ve bir bıçağın tersiyle ya da böyle bir spatulanız varsa bununla da yardım alabilirsiniz. Böyle böyle çizikler atıyorum üzerine. Çizikleri attıktan sonra kenarlarından videoda gördüğünüz gibi boğum haline getirdim. Tam ortasından değil, dikkat edin lütfen. Bir tarafı biraz daha geniş bıraktım. Yani üst tarafa kapatacağım kısım daha geniş. Arasına damla çikolata koyuyorum. Ve midye kurabiyem hazır.
Baba git.
Gerçekten harika görünüyor.
Baba git. Baba git.
Tekrar göstereceğim, lütfen dikkatli izleyin. Ne kadar açtığımın kalınlığını da gösterdim. Yapımı çok kolay ve eğlenceli. Sizler de bu tarifi denerseniz lütfen yaptığınız kurabiyelerin resimlerini çekip bana Instagram adresinden gönderebilirsiniz. Çevirdim ve tekrar damla çikolatadan koydum. Kapağını kapattım. Böyle hamurdan açılan kısımları elinizle düzeltebilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. İnanın ben bu şekli çok beğendim. Ayrıca hiç abartmadan söylüyorum. Kurabiye de çok lezzetli. Tadı damağınızda kalacak diyebilirim. Ve tekrar bir kurabiyeyi daha hazırladım. Kurabiyelerin hepsini hazırladım. Şimdi üzerine süreceğim sosu hazırlıyorum. Bir yumurta sarısına bir yemek kaşığı süt ve yarım tatlı kaşığından bile az granül kahve. Bu karışımı iyice karıştırıyorum. Kurabiyelerimin her yerine güzelce süreceğim.
Her yerine gelmesine dikkat edin lütfen. Bütün kurabiyelerimin üzerine sürdüm. yüz altmış derece önceden ısıttığım fırında on on üç dakika arası pişiyor. Lütfen fırının başından ayrılmayın. Çünkü benim ufak bir dalgınlığımla bir iki dakika fazla pişirmişim bence. Yani kurabiyelerimi bir iki dakika daha önce almalıydım. O yüzden lütfen dikkat edin. Ve kahve sürdüğümüz için tam kızardığını anlamıyoruz. O yüzden kurabiyeleri benim gibi fazla pişirmeyin. Bir tık daha önce alın lütfen. Kurabiyelerim soğuduktan sonra servis tabağına koyuyorum. Birazdan sizlere daha yakından göstereceğim. Ve en sevdiğim an, İnsan yaptığı şeyin sonucunu gördüğünde inanın çok mutlu oluyor. Dediğim gibi ben biraz fazla pişirmişim. Lütfen siz dikkatli olun. İşte mükemmel final. İçinin çikolatasıyla harika bir kurabiye. Sizler de deneyin, lezzetine bakın ve bana yorumlarınızı yazın. Ayrıca Instagram adresinden de bana resimleri göndermeyi unutmayın lütfen. Hiç abartmıyorum, inanın çok lezzetli. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.